Arkadaşlar, herkese iyi çalışmalar. Bu videomda da arama algoritmalarına geçiş yapacağız. Arama algoritmalarını arkadaşlar, linear search dediğimiz doğrusal arama, binary search dediğimiz ikili arama algoritması olarak iki adet algoritmayla öğreneceğiz. Linear search zaten doğrusal arama algoritmasını sıklıkla kullandığımız bir algoritma arkadaşlar. Ee, örnek vermek gerekirse dizideki sayıları baştaki sayıdan başlayarak e, aranan sayıyla kıyaslıyor. Aranan sayı varsa aranan sayının indisini döndürüyor ya da var gibisinden bir cevap veriyor. Yoksa da eksi bir ya da false şeklinde bir cevap veriyor. Ee, Binary Search'te biraz farklı bir durum var. Bu dersimde Linear Search'ı anlatacağım. Bir sonraki dersimde de Binary Search'ı anlatacağım arkadaşlar. Linear Search'ü şöyle baştan başlayarak aranan sayıyla kıyaslıyor. Varsa indisini döndür, yoksa eksi bir ya da false döndür diyelim. Şöyle açıklamasını yaptım. Zaten basit bir algoritma arkadaşlar. Hemen kodlamasına geçelim. Ee, bir dizi oluşturalım arkadaşlar. Bunu kullanıcıdan boyunu ve değerlerini alalım arkadaşlar. Dizinin e, boyunu ve değerlerini. Integer n diyeyim. Dizinin n olsun bu. Ee, kullanıcıya soralım arkadaşlar. Dizinin boyunu giriniz diyelim. Ve kullanıcıdan bunu scanf'le alalım arkadaşlar. Ee, n değişkenini alalım. Integer diziyi tanımlayacağım arkadaşlar. Ee, n boyunda olsun. Integer i diyeceğim. Bir e, döngü oluşturmak istiyorum. Pardon. Şurada while diyelim önce. While i küçük n olduğu sürece while'ımız dönsün. I artı artı diyelim. Ve sırayla sayıları alalım arkadaşlar. Printf yüzde de pardon. Sayı diyelim şu şekilde ve sayıyı dizinin i'inci indisine kaydedelim. While bittiğinde dizimizde dolmuş olacak arkadaşlar. Ee, aranan sayı kullanıcıdan alalım arkadaşlar. Printf aranan sayıyı giriniz diyelim ve onu da scanf ile alalım arkadaşlar. Aranan diye bir değişken oluşturalım arkadaşlar. Onu da şurada hemen oluşturayım. Int aranan diyelim. Aranan sayıyı da kullanıcıdan aldık. Artık bunu bir linear search diye bir metot oluşturup onun içerisine gönderelim arkadaşlar. E, Integer sonuç diyelim. Sonuç eksi bir dönerse aranan sayı yok anlamında olsun. E, o şekilde bir mantık oluşturalım. Integer sonuç diye bir değişkene metodun ismini yazalım arkadaşlar. Linear e, search diyeceğim. Parametre olarak arkadaşlar dizimizi göndermemiz gerekiyor. Ayrıca dizinin ilk e, değerini, pardon, diz, aranan sayıyı göndermemiz gerekiyor. Neyi aradığımızı. Bir de dizinin boyunu göndermemiz gerekiyor. Dizinin boyu n'di. Şurada kullanıcıdan almıştık. Aranan sayıyı da bu şekilde yazıyorum arkadaşlar. Şimdi e, dizimiz tamam. Metodumuz da tamam. Şuraya e, metodumuzu oluşturalım. Yani metodu çağırdık ama şu an metodumuz yok. Onu da burada oluşturalım. Integer geri dönüş değeri olsun. Çünkü burada integer bir değişken tanımladım. Sonuç buna dönecek. Integer e, linear search diyelim. Doğrusal arama. E, gene aynı ismi vereceğim arkadaşlar. Integer dizi diyeceğim. E, integer n diyeceğim. Dizinin boyunu alacağım. Ayrıca e, integer aranan diyeceğim. Aynı isimleri verdim. Burada aradığımız e, sayı dizinin içerisinde var mı? Onu kontrol edeceğiz. Hemen for döngüsünü çalıştıralım arkadaşlar. I, bir şurada integer i tanımlayayım. I eşittir e, sıfırdan başlasın. I küçük olsun n'den, parametre olarak boyunu almıştık ya. I artı artı diyelim. Parantez açalım şöyle. Burada kıyaslamamızı yapalım arkadaşlar. Ee, aranan, aranan sayı eşit eşitse dizinin i'inci değerine eşitse ne diyelim? E, return i diyelim. İndisi döndürelim arkadaşlar. Diğer durumda zaten bunu sırayla gidecek. Eğer sonuç e, olumsuzsa burada en son for döngüsünden sonra false diyelim. Zaten burada return i dediği zaman döngüden de metottan da çıkıyor. Eğer bu durum oluşmazsa en son false'da çıkalım arkadaşlar. Burası da tamam. Ee, aşağıyı da tamamladık. Şimdi test edelim arkadaşlar. F on bire basıyorum. Programı çalıştırmak için. Şurada aranan dizi n aranan. Ha, şurayı yanlış yazmışım arkadaşlar. Linear search olacaktı. Tamam. Tekrar F on bire basıyorum. Evet. Dizinin boyunu girin. Kaç adet? Gene beş adet sayı girelim. Ha, burada şurayı sayı alma şeyini oluşturmamışız arkadaşlar. Sayı girin dedik while'in içerisinde. Ancak sayıyı kullanıcıdan scanf'le almadık. Yüzde d. Pardon, aldık. Şurayı yanlış yazmışız arkadaşlar. Şu kısım sayı girin diyeceğiz. Şurayı sileyim. Sayıyı şurada scanf'le aşağıdan alacaktık.
Dizinin i'inci değeri. Tamam. Şimdi F on bir ile tekrar çalıştırıyorum. Dizinin boyunu giriniz. beş diyelim. E, gireceğimiz sayılar yedi olsun. E, burada sayı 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 aranan sayı giriniz. Burada while i küçük olduğu sürece dönecek. Printf i artı artı dedik. İ'yi sıfırdan başlattım. Sayı gir. Evet, scanf ile dizinin i'inci değerini. Ha, şuradaki yüzdeden sonra yüzde d'yi unutmuşuz. Onu ekledim. F on bir ile tekrar açtım arkadaşlar. beş adet sayı girelim. Sayımızın yedi, üç, beş, bir, iki dedim. Hangi sayıyı arıyoruz? üçü. Ee, üç dedim, enterladım. Tabi şurada bilgi vermemişiz arkadaşlar. Ee, sonuç linear search dedik. Şurada if diyelim. Sonuç true ise, yani aranan sayı varsa e, ya da şöyle yapalım. Sonuç eşit eşit eksi bir ise şurada arkadaşlar false demeyelim de eksi bir diyelim. Eğer sayı yoksa eksi bir döndürsün. Varsa i'yi döndürsün. O yüzden buraya ne yaptım? Sonuç eşit eşit eksi bir ise burada printf ile kullanıcıya bilgi verelim. Aranan sayı dizide yok diyelim. Ters slash n yapalım. Else kısmında da printf diyelim. Diğer durumda aranan sayı vardır. Aranan sayı dizide var diyelim. Şimdi tekrar F on bir ile çalıştırıyorum. beş adet sayı girelim. yedi, üç, beş, bir ve iki. Enterladım. Aranan sayımız iki olsun arkadaşlar ya da üç olsun, fark etmez. üç dedim, enterladım. Aranan sayı dizide var dedi gördüğünüz gibi. Bir de olmayan bir sayıyı arayalım. F on bir ile tekrar çalıştırdım. beş adet sayı girelim. yedi, üç, beş, bir, iki, on beş diyorum aranan sayı olarak. Aranan sayı dizide yok dedi. Bir de uzun bir sayı girelim arkadaşlar. on adet bir sayı girelim. sekiz, altı, dört, iki, sıfır, bir, üç, beş, yedi ve dokuz. Enterladım. Aranan sayı dört olsun. Enterladım. Aranan sayı dizide var dedi. Evet arkadaşlar, bu dersimiz e, anlatacaklarım bu kadar. Linear Search dediğimiz doğrusal bir arama algoritmasını anlattık. Daha sonra da kodlarını burada gerçekleştirdik. Bir sonraki dersimizde Binary Search dediğimiz ikili arama algoritmasını e, uygularız, test ederiz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle hepinize iyi çalışmalar.